وَالصَّافَّاتِ صَفًّا فَالزَّاجِرَاتِ زَجْرًا فَالتَّالِيَاتِ ذِكْرًا. إِنَّ إِلَٰهَكُمْ لَوَاحِدٌ. رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا وَرَبُّ الْمَشَارِقِ.
Melâikete inâsen ve hum şâhidûn. Yoksa biz melekleri kadınlar olarak yarattık. Onlar da buna şahit miler? Ellerinde delilleri mi var? Hayır, böyle bir şey yok. Elâ innehum min ifkihim leyegûlûn. Dikkat edin, onlar Allah'a iftiralarından şöyle diyorlar. Veledallahu. Allah doğurdu. Ve innehum lekâzibûn. Onlar yalancılardır diyor Cenab-ı Hak. İftira etmek, Allah'a karşı iftira etmekten dolayı bunu söylüyorlar. Astafel benâti alel benin. Kızları oğullara tercih mi etti, etmiş Allah? Öyle mi? Yani oğlan çocuğu edinmemiş, kızları kendine almış, öyle mi? Malekim, malekum keyfe tahkumun. Deriz ya, tabir caizse Allah şöyle diyor. Ne ahmak insanlarsınız. Ne gerizekalı adamlarsınız. Nasıl hüküm veriyorsunuz böyle? Allah'a karşı nasıl bir edepsizlik bu? Bu söylediğiniz Allah, ilah, yaratıcınız, Rabbiniz. Ona karşı söylediğiniz sözlere bakın diyor Cenab-ı Hak. Yani müşriklerin kafasındaki Allah olgusunu yok ediyor Cenab-ı Hak. Yeni bir Allah anlayışı inşa etmeye, Allah algısı inşa etmeye çalışıyor. Efela tezekkerûn. Hiç mi düşünmüyorsunuz? Hiç mi hatırlamıyorsunuz? Hiç mi akletmiyorsunuz? Emlekum sultanun mübin. Yoksa açık bir deliliniz mi var? Te'tû bi kitabikum in kuntum sadikin. Eğer gerçekten doğru söylüyorsanız, elinizde bir deliliniz varsa, bir hüccetiniz varsa getirin ortaya koyun. Allah bütün delillerini, ileri sürdükleri bütün argümanları boşa çıkarıyor. Sizin ortaya koyduğunuz her şey yalan ve iftiradan ibaret diyor. Üstelik de yaratıcınıza böyle bir iftirada bulunuyorsunuz. Ve cealû beynehu ve beynel cinneti nesebe. Allah ve görünmeyen varlıklar arasında bir nesep uydurdular.
Ve lekad alimetil cinnetu innehum lemuhzarun. Halbuki cinler, yani şeytanlar olsun, cinler olsun, melekler olsun, kendilerinin de hesap için getirileceklerini, Allah'ın huzurunda bir gün onların da hesap vereceklerini biliyor kendileri. Yani cinler de biliyor. Bir gün biz de hesaba çekileceğiz diyorlar. Yani şeytan Allah'a inanmadığı için böyle yapmıyor. Hatta ayetlerde defaatle şöyle bir ifade var. Şeytan der ki, ben sizi sapıttım, sapmayaydınız. Ben inni ehâfullaha rabbel alemin. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım diyor. Niye peşime takılıp geldiniz? Yani satar orada, satıyor. Allah diyor ki, peşine takılıp gittiğiniz şeytan sizi Allah'ın huzurunda satacak. Aldanmayın. Sübhanallahi amma yasifun. Allah onların yakıştırdıkları sıfatlardan münezzehtir. Onların ortaya koydukları sıfatlardan Allah münezzeh, münezzehtir. İlla ibadallahil muhlasin. Ancak Allah'a gönülden bağlı olanlar, ihlaslı olan kullar bunlardan hariç. Yani bunlar gibi düşünmezler onlar. Fe innekum ve ma ta'budun. Muhakkak ey inkar edenler, siz ve taptıklarınız ma entum aleyhi bifatinin. Ona karşı kimseyi azdırabilecek değilsiniz. İlla men huve salil cahim. Ancak kalbinde hastalık olan, sapmaya meyilli olanlar, hakkı kabul etmede problemi olanlar, onlar müstesna. Ve mâ minna illa lehu mekâmun ma'lum. Şöyle der melekler, Cebrail, Cebrail'e şöyle söyletildi diyor da tefsirlerimizde melekler şöyle derler. Biz meleklerden her birinin belli bir makamı vardır. Yani herkesin belli bir görevi vardır. Ve inna lenahnu saffun. Birinci ayette de söyledik ve saffatu saffa. Şüphesiz biz Allah'ın huzurunda sıra sıra dizilenleriz. Allah'ın huzurunda saf tutanlarız. Süleyman Çelebi de Miraç bahsinde diyor ki, kimi kıyamda kimi kılmış ruku, kimi hakka secde kılmış bahuşu.
Kimi kıyamda, Allah'ın huzurunda kıyamdalar. Kimi rükuda, kimi secdede, bahuşu, huşu içerisinde secdede öylece bekliyorlar. Hatta işte bazı rivayetler de var. Allah'ın meleklerinden sayısı belli olmayacak kadar bir kısmı arşta kıyamete kadar Allah'a ayakta kıyamda duracaklar. Bir kısmı kıyamete kadar rüku, bir kısmı kıyamete kadar secdede duracaklar. Ve inna lenahnu safun. Melekler diyor, biz Allah'ın karşısında saf saf duranlarız. Ve inna lenahnul musebbihun. Biz onu tenzih edenlerdeniz elbette. Allah'ı tenzih edenleriz biz. Yani Allah'a karşı bizim görevlerimiz var. Allah'a karşı Allah'ın vermiş olduğu görevde bir kusur işlemeyiz. Ve inkânû leyekulûn. Gerçi o puta tapanlar şöyle diyorlardı. Lev enne indena zikran minel evvelin. Gerçekten İncil gibi, Tevrat gibi bize de bir kitap gelseydi biz de inanırdık. Biz de lekunna ibadallahil muhlasin. Allah'a, Allah'ın has kulları olurduk biz de derler. Kur'an'a karşı problemleri var geldi de. Kur'an'a karşı problemleri var. Ön yargılar. Fekeferû bihi. Onu inkar ettiler. Fesevfe ya'lemûn. Gelecekte onun cezasını bilecekler. Gelecekte onlar bilecekler inkar ettiklerini. Ve lekad sebekat kelimetuna li'ibadinel murselin. Artık surenin hatimesine geldik. Sure son buluyor. Allah peygamberine şöyle diyor. Ey Habibim, ey Muhammed'im, bizim peygamberlerimize bir sözümüz var. لَاَغْلِبَنَّ اَنَ وَرُسُلِي. Ben ve peygamberlerim mutlaka galip gelecekler. Sen bakma bunların ileri geri konuştuklarına, seni tehdit ettiklerine, sana ambargo uyguladıklarına. Ne zaman geldi bu sure? Peygamberliğin yedinci yılında, yedinci sekizinci yıl arası. Müşriklerin işkencelerinin Hazreti Peygamber ve iman edenlere artık dayanılmaz boyutlara ulaştığı bir dönemde Allah böyle bir ayet gönderiyor. Diyor ki وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ. Gönderilmiş kullarımıza bizim geçmişte bir sözümüz var Habibim. Geçmişte biz onlara bir söz verdik. İnnehum lehumul mensurun. Mutlaka yardım görecek onlar. Mutlaka galip gelecek onlar.
Bundan on beş yıl sonra aşağı yukarı bu ayetin nüzulünden on beş yıl sonra Hazreti Peygamber geri geliyor ve kendisine işkence yapan, ambargo uygulayan, canına kasteden Mekkelilerin şehrini fethediyor. Hepsini tabir caizse rezil rüsva ediyor. Ama Peygamber kılıç kullanmadan, kimsenin burnunu kanatmadan Mekke'yi teslim alıyor. Mekke'nin fethinde bir e, Mekke'nin aşağı tarafında böyle bir mahallede çatışma çıkıyor. üç veya beş kişinin öldüğü söyleniyor. Bunun dışında Mekke kansız teslim alınıyor. Allah diyor ki ey kulum, ey Habibim, ey Muhammed'im, bizim peygamberlerimiz mutlaka galip gelecek. Sen de galip geleceksin. Hiç üzülme. Onların söylediklerine hiç aldırış etme. Doğru bildiğin yolda yalnız da olsan git. Sakın Yunus gibi de olma. Bak Yunus kavmini terk etti gitti. Sen de böyle kavmin için zulmetme, e, terk etme, beddua etme, onları terk edip gitme. Hazreti Peygamber Taif'e gittiğinde Taif'te Hazreti Peygamber'i taşladılar. Başını yardılar, dişini kırdılar. Hazreti Peygamber bir bahçeye girdi. Yanında azatlı kölesi Zeyd'le beraber Zeyd Hazreti Peygamber'in yaralarını tedavi ederken Cibril geldi. Dedi ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ın selamı var. Emredersen Mekke ile Taif arasındaki dağları birbirine geçirip bu kavmi helak edeceğim. Allahümme ehdi kavmi fe innehum la ya'lemun. Ya Rabbi bu kavme hidayet ver. Bunlar benim peygamberliğimi anlayamadılar. Anlasalar bana iman ederlerdi diyor. Helak et git bu şerefsizleri. Haşa, böyle bir şey demiyor. Ya Rabbi kavmime hidayet ver. Kendisine taş atan, kafasını yaran, dişini kıran Sakiflilere diyor ki Ya Rabbi bunlara hidayet ver. Bunlar benim peygamber olduğumu bilmiyorlar. Peygamber olduğumu bilebilselerdi bunlar iman ederlerdi. İnnehum lehumul mensurun. Bütün peygamberlere yardım edileceklerine dahi, dair bizim sözümüz var Habibim. Ve inne cündena lehumul galibun. Muhakkak ki bizim ordumuz kesinlikle galip gelecektir. Bizim ordumuz diyor Cenab-ı Hak. Ne Allah'ın ordusu ki?
İnananlar. Başka?
Peygamberler, melekler,
Dağlar, taşlar, denizdeki balıklar, yanan ateşler. Allah'ın ordusu değil mi Hazreti İbrahim'i yakmayan ateş?
Ebabil kuşları.
mahlukatın hepsi.
Ebabil kuşları, ebabil, ebabil kuşları değil. O bölük bölük kuşlar Allah'ın orduları değil mi? Kara Allah'ın ordusu değil mi? Deniz Allah'ın ordusu değil mi?
Şirk başında.
Yaratılmış her şey.
Yaratılmış her şey Allah'ın ordusu. Bizim ordularımız galip gelecektir diyor.
Mahluk.
Hazreti Musa denizden geçerken Kızıldeniz Allah'ın ordusu değil miydi? Hazreti Lut'un kavmini helak ederken karada deprem olurken kara Allah'ın ordusu değil miydi? Hazreti İbrahim'i ateşe atınca yakmayan ateş Allah'ın ordusu değil mi? Allah'ın ordusu o kadar çok ki, ama Allah'ın ordusunun harekete geçmesi için zemin uygun olacak. Ortam uygun olacak. Allah siz yiyin, için, yatın, rahatınızı bozmayın, ben ordularımı gönderirim, kafirlerle savaşır demiyor.
Zulmetmeyecek.
Demiyor. Dikkat edin, peygamberi için bile Allah bittim ya Rabbi demeden yetiştim ey kulum demiyor Cenab-ı Hak. Hazreti Lut sırtını dayıyor da kapıya, kapı açılıyor, tam açılmak üzereyken Lut aleyhisselam diyor ki keşke benim diyor güçlü bir arkam olsaydı, kabilem olsaydı veya şunlara ulaşamayacakları muhkem kalelerde yaşasaydım. Yani bittim diyor Hazreti Lut. Allah'ın melekleri diyor ki ya Lut endişe etme, biz Allah'ın melekleriyiz. Bize onlar hiçbir şey yapamazlar diyor. Kapı açıldığında hepsinin gözü kör oluyor. Kapı açılınca Hazreti Lut'un evini basan o teröristlerin, o canilerin hepsinin gözleri kör oluyor. İşte bu Allah'ın ordusu değil mi? فَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ. Onun için bir süre onlardan yüz çevir. Yani onların dediklerine çok fazla aldırma Habibim. Ve ebsirhum fesevfe yubsirun. Sen de bekle, onlar da beklesin. Bekleyin. Absır, gözetlemek. Gözetle onları. Onların başına geleceklere bak. Onlar da beklesin. Yakında görecekler. Efe bi azabina yesta'cilun. Şimdi bizim göndereceğimiz azabın ne zaman geleceğini sana sorarak seninle alay ediyorlar değil mi? Azap mı gönderecek Allah? Hadi göndersin de görelim. Peygamberle böyle alay ediyorlar. Efe bi azabina yesta'cilun. Çarçabuk azabımızı istiyorlar değil mi? Fe izâ nezele bisâhatihim fesâe sabâhul munzerîn.
Fakat o azap onların bölgesine inince önceden uyarılmış olup da yola gelmeyenlerin sabahı ne kötü olur. Sabahı ne kötü olur.
Azap gece mi?
Genelde sabaha karşı geliyor. Çünkü Eleyse subhu bi garib diyordu ya Hazreti Lut. Bunlara sabah vakti gelecek azap. Sabah yakın değil mi? Çık ya Lut. Seher vaktinde Hazreti Lut kavmini alıp çıkınca tam sabah vaktinde Allah'ın azabı geliyor. Nedense arkadaşlar, yani Allah genelde böyle azabını sabaha karşı gönderiyor. Tarihte görüyoruz. Marmara depremi de öyle oldu değil mi?
Millet baygın oluyor da ondan kümbetli.
Marmara depremi de sabaha karşı oldu.
Kalp krizleri de sabaha karşı oluyor hep.
Allah Allah. Ve tevelle anhum hatta hin. Geri mi gittik? Ve ebsur fesevfe yubsirun.
Kıyamet.
Ha yok.
Yok.
Doğru doğru.
Yok yok. Evet.
Kuyruğunda.
Ve tevelle anhum hatta hin. Bir vakte kadar bir vakte kadar onlardan yüz çevir. Ve ebsirhum fesevfe yubsirun. Bak, gör, onları gözetle. Onlar da görecekler. Sen de göreceksin. Hayırlı akıbet kimin için Habibim? Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Sübhane rabbike. Senin Rabbin onların ileri sürdükleri bütün argümanlardan münezzehtir. Rabbil izzeti, izzet sahibi, güç ve kudret sahibi bir Rab'dir o. Amma yasifun, onların kendi kafalarında oluşturdukları olgulardan münezzeh, güç ve kudret sahibi bir Rab'dir o. Ve selamun alel murselin, bütün peygamberler üzerine selam olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdü senalar olsun. Kim ki diyor, yaptığı işten sevabın tamamını istiyor ise diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, bir topluluktan ayrılırken bu ayetleri okusun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.